Selamünaleyküm.
Merhabalar.
<laughs> Ekran paylaş.
Selam.
Öncelik.
Tamam.
Geliyor değil mi ses?
Hı hı.
Geliyor geliyor.
Ben şimdi. Soru cevap yapacağız. Efe. Sen de cevaplayabilirsin. Ben bunu YouTube'da paylaş. <clears throat> İlk sorumuz geliyor o zaman. Hazır mısın?
Sesini paylaşacağım mı?
Ha, tabii ki de oğlum. Ya.
Sesini
Yolum.
Ha, kendi sesimi ya.
paylaşmıyordun sanki de. Kendi sesin.
Yapacağım. Yapacak bir şey yok.
Bir saniye beklesene bak.
Şu.
Bak.
Oh yeah.
Aa, birinci soru. Hadi bak. En sevdiğin mevsim hangisi?
Ha, kış.
Kış. Tamam.
Kış.
Ben kendi adıma soracağım.
Kış.
Kanka.
Tamam.
Tamam.
Efe senin?
Arada kalıyorum ya. Ama yaz muhtemelen.
Tamam. Şimdi. Düzenli takipteyin kaç tane kanalı var burada? <coughs> Ay ay.
Bak bakayım.
Bak.
Hemen bakayım.
Bak hemen bak.
Hemen bakayım.
Hadi.
Şimdi Başo'yu düzenli takip ediyorum.
Tamam.
Dost Kayaoğlu'nu düzenli takip ediyorum.
Tamam.
Baldi bir düzenli ne, kelime neydi?
Tamam kardeşim.
<laughs> Takip ediyorum. Artı The Vlogger'ı düzenli takip ediyorum. O kadar.
Tamam.
Bir de Comrade Alp var. Comrade Alp. Bunlar.
Ay, aynı Allah kahretsin Efe sen.
Kanka. Şöyle ben bu Instagram'dayım ama Instagram'da çok takip ettiğim çok kişi var. Yani mesela ana hesapta 400 kişi takip ediyorum. Yan hesapta 80 kişi falan. Yaklaşık bir 150 kişi vardır ya. Sayamayacağım ama muhtemelen arabayla ilgililer şeyler.
YouTuber veya yayıncı.
Ha, YouTuber veya yayıncıysa Adal olabilir.
Tamam. Tamam. Diğer soru.
Adal.
Bunu sormaktan korkuyorum. <laughs> Neyse. Hayatında en çok iz bırakan film.
Ha.
Diyecek Dexter.
Oy bir dakika.
Ağlayacağım ben burada oturup.
Taxi Driver.
Tamam Efe sen.
Korku anlamda mı yoksa güzel anlamda mı?
Fark etmez.
Güzel anlamdaysa Hızlı ve Öfkeli.
Tamam. Allah seçiyorum. Senin YouTube hayatın var değil mi? Hani böyle azıcık.
Nasıl?
Pek yapacağını düşünmüyorum ya.
Ben demiyorum, sen sus.
O, anladım. Hayır, soruyu ben duymadım.
Sarıysa soruruz zaten Efe. Neyse tamam. Çocukken en çok oynadığınız oyun hangisi? Di.
Efes önce söylesin. Ben düşünmem lazım.
Düşünün.
En çok ben ne oynuyorum ki?
Ha?
Şimdi Roblox sevenim var. Ondan sonra Brawl Stars sevenim var. Minecraft ya. 5, 4, 5'te oynuyorum.
Burası. Ben.
Kanka benim ne oyun oynayacak bilgisayarım vardı, ne adam akıllı bir telefonum. Ama yani tabletten en çok ne oynuyordum? Tom oynuyordum. Konuşan Tom ve Subway Surf vardı.
Doğru.
Tamam peki. Bir süper gücün olsaydı ne seçerdiniz?
Yine Efe cevap versin önce.
Işınlanma.
Tamam evet, sen hep böyle konuş. Sen Bora.
Tamam.
Görünmezlik ama açma kapama tuşu olsun.
Al işte. Evet, tamam.
Al işte.
En sevmediğiniz ders.
En sevmediğim ders.
Ve neden?
Matematik ya.
Neden?
Çünkü soruları pek ben çözemiyorum. Alp de biliyor bunu zaten.
Alp'in. Neyse. Sen?
<laughs> Benim de matematik anlayamıyorum. Yani feni gene biraz anlarım da matematik hiç anlamıyorum.
Aa, fen yapamaz. En çok vakit geçirdiğin sosyal <laughs> boş arada. <laughs> Yani zaman yolculuğu yapabilseydin geçmişe mi giderdin, geleceğe mi?
Geçmişe.
Efe.
Ben de geçmişe giderdim ya.
Neden?
Kanka çünkü geçmişte Atatürk var. Hızlı ve Öfke'den şey var. Brian var.
<laughs> Hızlı ve öfkeli.
<laughs> Ya kanka o kadar bir tane şey bıraktı ki ben de. Şey yapardım mesela. Geçmişe giderdim, ona derdim ki sakın o arabaya binme. Veya işte Atatürk'ün yanında durabilmek mesela mükemmel bir his olabilirdi.
Bora sana, sen neden?
Şey 1945'te bir dostumu görmeye gidecektim.
Neyse tamam.
Yoksa
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Sorular mı karıştı?
<laughs> Tamam. Bir günün bir günün tamam, Buğra için ve Efe için ayrıca. Bir günlüğüne görünmez olmak istersiniz ama hep görünmez olacaksınız. Ne yapardınız?
Ne yaparım?
Hı hı.
Bak benim profil fotoğrafımdaki adamı görüyor musun? Onun gibi çarşaf giyinirdim. Görünmek istediğim zaman öyle takılırdım hani.
Peki Efe?
bir gün boyunca görünmez mi olacak?
Evet, kapatamıyorsun. Mikrofonu ağzına sok.
Ben lazım. Bir saniye bekle.
Ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Bir günlüğüne ya.
Ha?
Bir günlüğüne ya. Şehirlere gezerdim bir gün boyunca. Ondan sonra şehrime geri dönerdim. Veya çarşı falan dolanırdım.
Tamam. Bir dakika. Şimdi bu aklımdan gelen bir soru. Abi. Forsaken karakterlerini az çok biliyorsunuz.
Biliyoruz.
Hangisiyle çıkmak ister?
Kanka. Kanka.
Bu her
Kostüm var mı?
Şetleski.
Kostüm var. Neden? Neden?
Şetleski aga.
Kostüm varsa bir tane kostüm vardı. Mavi saçlı.
Hangi karakterin?
Bilmiyorum. Anneme şeyine benziyordu.
Anime şeyine benziyordu. Karakteri bilmiyoruz.
Ben de vardı hatta.
Veronica olabilir mi hocam?
Lan sen nereden biliyorsun? <laughs>
Ya Veronica'ydı. Mavi saçlı bir şeydi.
Hadi.
Beyaz giyiniyordu.
West. Hayır. Mavi saçlı bir şey. Hayır. Skinsiz hali nasıldı?
Yani bilmiyorum işte.
Neyse tamam. <clears throat> Hayır, ben ne yapıyorum? Bir şey icat edebilseydin ne icat ederdin mesela? Atıyorum ampulü hani ben icat ettiğim gibi davranırsın. Hani onlar da inanır falan filan hani. Neyi üstüne alın şey anlayın işte be.
Dil.
İnternet.
Peki. <laughs> 1000 lira hediye verseler ilk ne alırım?
1000 liralık hediye ver.
Hı hı.
Hmm. Güzel güzel bir kulaklık alırdım.
Çok kötü bir çizim. Tamam.
<laughs> Kendimi kötü hissettim lan.
Tamam burası.
Es- <laughs> Ya burayı sansürlersin, tamamdır. Şey World of Warcraft'ta bir ay geçirdim.
<sighs> Tamam. En son neye kaka attın?
Buna.
Kaka mı attın o? Mu kaka.
<laughs> Kanka. Dur.
Böyle. <laughs>
Sana anlattığım hikayede çok kahkaha attım.
Tamam. Peki hikaye bu bu arada hemen göstereyim. 32. Bu. Agar sınavda bir anda patır kütür sıçmaya başladı. Ama sizler mor kadını <laughs> görünce evet verdi.
Abi ya.
Sen peki Efe?
Kanka. Gördüm beni. Oğlum birine bakıyorum gülmeye başlıyorum ben. Öyle bir şeyim var benim.
Tamam. Size çok önemli bir soru.
Bakardım patlardım ya.
Çok önemli soru sor. Bak. Pastaya oturup sos şeyimi yemek, şeye oturup pasta yemek.
Kanka. Zor soru. Ama en garantisi pasta yemek ya.
Peki sen?
Şeye oturup şey yemek.
Tamam.
Evet.
Dünyada her yerde konuşabileceğin Dünyanın her yerinde konuşabileceğin bir dil seçsen hangisi olur?
İngilizce.
Zaten öyle.
Kürtçe.
<laughs> Peki. Sana göre dünyanın en saçma icadını. Korkuyorum. Sorumu duydunuz mu?
Önce Efe söylesin. Önce Efe söylesin.
En saçma icadı. Hı. Kürtler. Tamam tamam. Oğlum <laughs> ChatGPT yazıyor oğlum.
<laughs> Tamamdır.
Tamam lazım ya.
Hadi hadi hadi.
Saçma icat.
Size göre. Bence bu niye icat edildi falan.
Hmm. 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 Şey. Ah. Ne bileyim, her şey çok gerekli geliyor ya.
Değil mi değil mi?
Buldum, buldum. Perde.
Mal. Tamam neyse. Efe sen?
Bu arada bence gereksiz.
Kanka. Zor soru bu ya. Çok zor soru.
Cevap yok mu?
Bir dakika. Cevabı değiştirebilir miyim?
Değişir.
Silahlar.
Tamam.
Yani niye varlar ki yani?
Peki.
Dünyanın en saçma icadı mı?
Hmm. Bunda bir şey var aslında.
Ben buldum. Ben söyleyeyim mi?
Söyle.
Böyle. Ben ne diyeceğim oğlum?
<laughs> Motor.
<laughs> Allah işte. Ay, sil şunu ya.
<laughs> Ne oldu oğlum ya?
Aa. Hani bak. Hani böyle bir tane Paint'ten açmam lazım. Bak. Şimdi şöyle bir şey.
Diye yazma.
Bak böyle. Şurada bir tane tuş var. Biz şuradan tutuyoruz. Böyle bir şey var. Tuşa basınca böyle oluyor, böyle kapanıyor. Tuşa basınca kapanıyor. Böyle bunu basınca bu kapanıyor. Yani bak tuş var.
Nasıl yani?
Böyle tuşa basınca bu kapanıyor böyle. Böyle tutma için.
Ha.
Bence bu saçma. Evet tamam. Son sorulara yaklaştık. Son soru için öf. Neyse en sevdiğiniz ders.
Çok şükür.
En sevdiğim ders. Hmm. Kanka şimdi şöyle. Feni de seviyorum. İngilizceyi seviyorum. İngilizceyi seviyorum. Ama İngilizcem iyi benim. Hem ne bileyim ya. İngilizce muhtemelen.
1 artı 1 eşittir desene be.
1 artı 1 eşittir.
İngilizce.
Evet.
İngilizce de bakayım. 1 artı 1
Yok.
Eşittir ne demek oğlum?
equals. Neyse boşver.
Benim inkılap ya.
Tamam. Şimdi. Çok. Bak son soru. Son soruyu düşündüm ama. Neyse tamam. Son soruyu düşünmeden önce final sorulara yaklaşıyoruz artık. Tamam.
Pekala.
Bekle.
Gelsin.
Biraz komik sorulara. İki tane komik sorudan sonra iki tane final şeyi. Abi. 1 milyon TL mi yoksa bir tane dürüm hakkı mı?
Bir tane.
Ne hakkı mı?
Dürüm.
Dürüm. Bir tane.
Kanka. Şey diyeyim ben.
Düşünüyoruz mu aranızda sakın? Neyse.
Kardeşim o bir tane dürümü alırım. Tamam mı? Zencileri satarım. Dubai çikolata yerim.
<laughs> Neyse.
Kanka.
Neyse tamam.
Bu da böyle bir cevaptır.
Ben bir tane yapmış oldum.
Eğer kafana her çarptığında bir XP sesi çıksa şu an kaç level?
Oo bir dakika. Bunu hesaplamam lazım lan.
Ya boş ver tamam boş ver. Geç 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 geç. <laughs> Zombi istilasında ilk ölen olurdun.
Bir dakika ben bunu hesaplayacağım. Bir dakika. 5 yaşımda 10 yaşıma kadar her gün 5 şaplak yersem Ya ben mal olduğum için bir çarpı 5 yapayım şunu. Çarpı 5. 9125 defa kafama şaplak yemişim. 9125 level olurum.
Efe sen?
Bir şey mi?
Evet. Ya boş ver tamam. Boş ver. Bak. Efe ekstra bir soru soracağım. Hiç kendi kendine ben ne yapıyorum lan dediniz mi? Bir durumdan böyle.
Evet.
Durumu da söyleyin.
Kanka dedim ya.
Niye? Ne? Hangi?
Kanka ya bakarken.
Niye?
Kanka mesela oyun açıyor tamam mı? Oyun açıyor simsiyah bir ekran gidiyor ya.
Ha.
Orada kendini sorguluyorsun böyle. Ben ne yapıyorum diye.
Burası. Bana diyecek şimdi. Ben şimdi bak.
Ama hayır. Bu çok anlamlı bir şey olacak bu sefer.
Söyle artık.
Utandığım anıları düşünürken daha okuldan geldiğimde bak tam kapıyı açacağım, odamdan çıkacağım. Utandığım anları düşünmeye başladım bir anda. Ve 2 saniye sonra ben ne yapıyorum lan dedim. Ve kapıyı açamadığımı fark ettim. O kadar. Yani <laughs> kapıyı açamadığımı fark ettim.
İstediğin bir nesneyi konuşma özelliği eklesen hangi nesne eklerdin?
Bu kadar.
Ne?
Ne?
Bir tane nesne var. Ona konuşma şeyi eklemek istiyorsun. Hangi nesne eklersin? Konuşma özelliği eklemek. Hangi nesne?
Bir şey var mı?
Her şey. Ama nesne olacak yani. Benim şimdi, benim elim, benim pipim, benim gözüm.
Ya EP3 Type R motoru.
Sen neyse tamam sen.
Şey. Tankların onu dersen bana kızacağını düşündüğüm için demedim bu arada. Onu diyecektim yoksa. <laughs> Tankların şu şeyi var ya. Atış şeyi. Ne adı ne?
Tamam.
Namlusu.
Tamam.
Onun konuşmasını isterdim ya.
Son soru. Şimdi. Bak. Bu mu? Bak. Bu mu?
Yoksa bu mu?
Yoksa bu mu? Hangisi? 1, 2, 3.
1 ile 3'ü aynı sanki ama.
Hangisi?
İki boş ver. İki giremez zaten.
Tamam.
Bir
2 bana bir şey yapamayacağı için ben 2'yi seçiyorum hani.
Kanka hayır, hangisini seviyorsun?
Ha, iki çünkü bana zarar vermiyor yani.
Ben iki ya. Ben iki. Çünkü çok tatlı duruyor bana.
Ben Davut olduğu için seçiyorum bunu.
Hey, seninle tanışmak harika.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Ne oluyor bir dakika.
3 neydi abi? 3 neydi? 3 neydi? 3 tanıdık gelmiyor mu? Öyle olsun.
<laughs> Yapay zeka beni taciz et.
Hey, seninle tanışmak harika. Günün nasıl geçiyor? Birlikte güzel şeyler üzerinde çalışmayı dört gözle bekliyorum.
Ya buraya ya Allah Allah. Vallahi şey değil zaten. Kapat şunu.
<laughs> Tamam. Özür dilerim, tamam.
Bak üçüncü bu. Hatırlamadım öyle olsun. Neyse tamam. Bak bu son soru. Bu mu? Adını unuttum ki bunu. <gasps> Kapat da sil lan onu.
Doblo ağacı.
Bekle bekle bekle. Bu mu? Yoksa bu mu? Hangisi?
Bir.
Bir mi, iki mi, üç mü?
İki.
Üç.
İki.
Üç, üç, üç.
İki.
Üç, üç.
Bura git.
İki, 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 iki.
Bırak konuşma benden. Bura engelli.
İki, iki.
İki benim neyim?
Ha pardon. Üç, üç, tamam üç.
Adam ol. Tamam.
Yenge sıran.
Ağzınıza sıç.
Erik gibi, erik gibi maşallah.
Oğlum.
Ya
Grumble mı, Screech mi, Giggle sorusuna Giggle demediğiniz için. Hani bak. Bana baksanıza be. Bak bak bak. Ekran paylaştım bak. Bak bu ne? Aa, bak bak bu ne? Bu ne? Bak bak bu ne? Bu kim?
Abi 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 çok özür dileriz.
Bak bu kim? Bu kim?
Kanka ben üçüncüsü dedim o. Üçüncü değil miydi o?
Bak bak bak.
Evet, üçüncüydü.
Bak bak.
Ben üçüncü dedim.
Sinirlenmeyin, öldüreceğim sizi.
Size bir şey göstereyim. Ekrana baksanıza be. Açıyorum.
Bir dakika bir dakika. Bir. <laughs>